Hayırlı sabahlar kıymetli gönül dostlarım. Selam olsun hepinize. Evet, bizler de bugün doğada, tabiatta uyandık çok şükür. Değerli abim misafir etti bizleri. Pelin Arıcılık efendim, Tekirdağ Malkara Elmalı köyündeyiz. Kıymetli abim, teşekkür ederiz her şey için.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Yani taze taze balımızı da yedirdin bize. İlk hasattan.
Her yerde. Her... Evet, ben de daha ilk defa tattım.
Kıymetli dostlar, hemen Hakan abim arı poleni getirdi. Öylesine muazzam, öylesine güzel ki. Hakikaten her şey de çok güzel. Abi arıcılık nasıl gidiyor ya?
Arıcılık güzel gidiyor.
Yani şeyde hem bakarken zevk alıyorsun, hem işte bizlere tattırıyorsun böyle. Yani muazzam bir bitki, muazzam bir hayvan.
Evet. Muazzam bir hayvan. Hayvan çok güzel bir hayvan. Yani bizi ısırdığı zaman daha da mutlu oluyoruz.
Tabii adamın hanesine tecavüz <laughs> edersek de estağfurullah.
Yani arada sırada dövüyor bizi.
Evet.
Seviyoruz bu işi.
Abi arıcılık bakmak nasıl bir duygu? Yani hem tabii sen ticaretini de yapıyorsun ama yani arıdan öğrendiğimiz ne kadar bilgi var bizim için, insanoğlu için?
Vallahi arı tamamen bir mucize zaten.
Evet.
Kur'an'da da geçer.
Evet.
Güzel bir hayvandır. Yani arı olmazsa doğada hiçbir şey olmaz. Kıtlık olur.
Evet.
Dünyanın sonu gelir deniyor.
Evet. Evet.
Ve arıcılık güzel.
Evet.
Benim asıl mesleğim soğutmacılıktı. Arıyı tanıyınca ben mesleğe bıraktım.
Evet.
Avcılık yapardık. Gece gündüz dağlarda, buralarda, ormanlarda gezerdik. Avcılık yapardık. Eve gelmezdim. Şu an arıcılığa başladım. Bir on beş yıldır falan arıcılık yapıyorum. Avcılığı bıraktık.
Eyvallah. Kaç kovan arı var abi?
Abi yüz yirmi kovan falan.
Maşallah.
O civarlarda çalışıyoruz.
Arının ömrü ne kadar abi?
Kışın doksan gün işçi arının, yazın sezonda kırk gün. Maksimum kırk beş gün.
Yani derler ki arının ömrü kırk beş gün. Doğrudur yani, değil mi?
kırk gün kırk beş gün. Doğru, doğru.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi biz buralarda böyle üç gündür eve gitmiyorum. Hanım herhalde Müge Anlı'ya çıkar yakında.
<laughs>
Benim adam kayıp diye. Ama ben buradayım. Evi de terk ettik artık.
Kıymetli dostlar. Aynen öyle. Şimdi her şey çok güzel. Emeksiz, zahmetsiz hiçbir şey yok.
Mutlaka.
Sofralarımıza gelen o güzel e, tadlarını aldığımız arı, polen, arı malzemeleri, efendim polenidir, arı sütüdür, balıdır. Öylesine büyük meşakkatle bizler için çalışıyorlar ki kıymetli dostlar. beş kilometre çapındaki olan tüm doğayı bir sonar cihazı gibi efendim böyle tarayaraktan bizlere getiriyor. Abi aynı zamanda şimdi e, arının polenlerini böyle getirmesi için bir tuzak kuruyorsunuz.
Evet.
Özellikle gösterelim şöyle kıymetli dostlar. Şu polen yani muazzam bir tat. Bunu nasıl alıyorsun abi?
Abi polen tuzaklarımız var. Arı arka bacaklarında sarı sarı, sarı, kırmızı, beyaz, mavi, siyah her renkten getir. Çiçeğin rengi neyse onun polenin, yani çiçeğin özünü, tozunu alır, bacaklarına koyar. yüzde doksan, yüzde doksan beş proteindir aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Yani birçok hastalığın e, şifasıdır. Çünkü birçok ilaç biliyorsunuz bitkilerden yapılıyor.
Hı hı. Tabii.
Bu da bitkinin en öz kısmını alıp getiriyor bize.
Evet, evet.
Polen tuzaklı sandıklar var. Polen tuzaklı sandıkları biz açarız, kurarız. altı milimlik delikten, yuvarlak bir delikten arıyı zar zor geçirtiriz.
Vay be.
O geçme esnasında bacağındaki polenler deliğe sığmaz.
Eyvah eyvah.
Fazlalık gelir, onlar sıyrılır. Altında da bir elek vardır. Elekten de alt tarafa kovanın en altındaki çekmeceye düşer.
Adamın malını mülkünü çalıyorsun yani.
Yok. Sandık kirası hizmet bedeli abi. Yani öyle deme.
O, o da o da güzel kıymetli dostlar.
Lütfen. Lütfen.
Bak, sandık kirası hizmet bedeli. Yani bu bu.
Yani her şeyin bir bedeli var. Biz bu arkadaşlara kışın bakımını yapıyoruz.
Eyvallah.
Düzgün, sağlıklı, güvenilir bir kovan sağlıyoruz bunlara.
Eyvallah. Eyvallah.
Onlara sahip çıkıyoruz.
Evet.
Gerçi dünya üzerinde insanlar yokken arılar vardı. Onlar biz olmadan daha güzel yaşıyorlar aslında ama burada işte çiftçi arkadaşlarımıza selam söyleyelim.
Evet. Evet.
Tarım ilaçlarını düzgün kullansınlar.
Evet, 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 evet.
Yani aslında ilaç diyor ama sonuçta bir zehirdir ve sonuçta da bizi zehirliyor.
Zehirdi tabii. Evet. Doğanın dengesini de bozuyor.
Biz kendi kendimizi zehirliyoruz.
Doğru. Doğru.
İşte bu sonradan üretilmiş hibrit tohumlar, işte sonradan çıkarılan ilaçlar. Şu an biz Koru Dağı'ndayız.
Hı hı.
Malkara'nın bir uzantısı Koru Dağı'ndadır. Ben buraya kaçtım. Benim evim buraya yirmi kilometre.
Evet.
Ben buraya geliyorum. Arıma bakıyorum. Bir gece iki gece kalıyorum. Ertesi günü evime geri dönüyorum. Ve ben bunu haftada iki sefer yapıyorum.
Evet.
Bazen haftada üç sefer git gel yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Sırf doğal bal üretebilmek için, böyle daha doğal, daha katkısız, daha güzel bal üretebilmek için yirmi kilometre yol kat ediyorum ben haftada üç sefer.
Evet. Evet. Evet.
yirmi geliş, yirmi de geliş kırk kilometre.
Eyvallah. Allah'ım emeğini zayi eylemesin güzel insan.
Amin.
Hakikaten.
Bal nasıldı? Tadına baktım.
Balda hakikaten bugün e, kıymetli dostlar özellikle ilk hasat, şunu gösterelim şöyle.
Daha olgunlaşmamış bir bal.
Olgunlaşmamış bir bal. Hakikaten arıların hemen böyle Hakan abim gitti. Efendim e, kestane ve ıhlamur. Öyle güzel bir aroması vardı. Hakikaten bayıldım. İlk ağız şu an zaten arılar bala yeni geçmeye başladı. Doğru mu abi?
Tabii şu an ıhlamurlar açtı.
Evet.
Daha önceden dirfil vardı. Akasya vardı.
Evet.
Meşe ağaçları, meşe pelidi palamudu yapmadan önce bir çiçek açar.
Evet. A-
Bütün bitkiler tohuma gitmeden önce bir çiçek açar.
Balı kaç günde imalat eder arı? Kaç gün sürer balı yapması? Yani belirli bir zaman dilimi var ya.
Yok. Şimdi dönem dönem çiçek açıyor.
İşte meşe ağaçları çiçek açtı. Akasyalar açtı. Hepsinden biraz toparlıyor. Hava kapanıyor.
Evet.
Toparladığı balı yiyor. Yani mevsimle de alakalı bizim işimiz.
Hı hı hı.
Mevsim çok kötü geçsin. Sürekli yağmurlu geçsin. Mesela şu an sıcak.
Evet.
Sıcak bastırdı şu an.
Evet, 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 evet.
Bu sıcak olmasın. Çiğ olmayacak.
Evet.
Çiğ olmadı mı arı bal toplayamayacak. Çiğ olmadığı için bitki nektar salgılayamıyor.
Doğru. Evet. Aynen öyle.
Bitki de nektarı salgılayamazsa arı da o nektarı alıp getiremez.
Eyvallah abi.
Sonuçta bir nektar getiriyor.
Tabii, tabii.
Yani onu da olgunlaştırıyor. Biz de Ağustos başı gibi hasat yaparız. Bütün hepsi içine harmanlanır. O şekilde hasat olur.
Abi teşekkür ediyorum güzel bilgiler için.
Şey değil.
Kıymetli dostlar, bizler de şu an e, Trakya bölgesinde Tekirdağ, Malkara, Elmalı Köyü, Korudağ meşeliklerinin efendim şöyle gösterelim sizler için de. Evet, gördüğünüz gibi doğa, tabiat, kuş sesleri muazzam bir güzellikte. Vatanımız çok güzel. Bulunduğumuz coğrafyamız çok güzel. Yeter ki bu kadim topraklara zeval olmasın. Evet.
Selim kardeşim şansın yokmuş. Akşam konser yoktu.
<laughs>
Normalde kurtlar burada konser verir.
Evet.
Çakallar da vokalistlik yapar.
Eyvallah.
Ama akşam konser burada değilmiş. Başka taraftaymış.
Olsun abi.
Duyamadık.
Konseyi bir dahakine duymak isteriz.
Duyamadık. Kısmet bir dahakine.
Aynen öyle. Kıymetli dostlar. Evet. Selam olsun doğadan, tabiattan ve selam.
Herkese selam.